Irk Bitig videolarını çekiyoruz. Genel olarak ortamımız bu. Burada elimizdeki diğer çeşitli betikleri, gerek e, Talat Tekin hocamızın olsun, Tuncer Gülensoy hocamızın olsun e, ya da diğer çalışmaları, örneğin e, Fikret Yıldırım hocamızın da kitabını böyle karşılaştırmalı şekilde hem anlatıyorum hem kendi görüşlerimi sunuyorum. E, bu şekilde hatta bugünün e, özellikle bu bölümden sonra, elli dokuzuncu bölümden sonra doğrudan şöyle gösterebilirsin. Irk Bitik'in kendi görüntüsü üzerinden dersleri anlatmaya devam edeceğiz. Şimdiye kadar biraz farklıydı. E, salt damgaların olduğu yazılar vardı. E, örneğin şöyle. Salt damgaları bu şekilde yazıp e, bırakmıştım. Bunlar üzerine anlatıyorduk ama bu bölümden sonra doğrudan kendi görüntüsü üzerinden devam edeceğiz. Bu da bu bölüm için yenilik olacak. Uğurlu olmasını diliyorum. E, böyle dile, dille ilgilenen, dil bilimle ilgilenen herkese yarar getireceğini düşünüyorum. Sözlerim bu kadar. E, umarım Yenisey'i, Orhun yazıtlarını da bu şekilde bir gün tamamlarım.